Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Girelim. Yeni bir tane açalım. Ne yapıyorum ben ya? Should play ne? Advanced. Seed neydi? Köy seed'i yazacağım. Dur, eksi 100 buydu galiba. Mevut maceracıyım. Maceracıyım. Survival Create World. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım köy seed'i doğru mu? Hayır, tabii ki de doğru değil. Olsun, güzel bir yerde başladık. Neyse, şöyle bir şey yapacağım. Difficulty. Canavarları kapattım arkadaşlar. Çünkü korkuyorum. Entity geldi. Neyse, klasik. Ağaç keseceğiz. Güzel bir ev yapacağız. Survival serimiz devam edecek. Evet. Ağacımızı kesiyoruz arkadaşlar. Evet. Hemen bir tane şey yapacağım. Şöyle 4 tane olsun da. 3. Hop. Şöyle. Tamam. Hemen bir crafting table yapalım. Şuraya koyalım. Buraya gelelim. Birazcık daha wooden planks yaparım. Tahta yani. Stick. Wooden axe yani balta yapalım. Ve de kazmamız daha iyi olsun. Daha hızlı olsun demek istedim. Böyle zaman harcıyorsunuz sanmayın. Eninde sonunda yapmayacak mısınız arkadaşlar? Yapacaksınız. Bence hazırdan şimdi yapın. Şu mantar ev birazcık Minecraft izledim. Şu benim Hunger Games çektiğim videom var ya, işte o olmamış. Ben oynadım ama chest açık durmuş hep. Birinci oldum ben onda. Onu kaldırmayacağım, öyle dursun. O kadar emek verdim. Şöyle. Minecraft Survival birinci bölüm. Aynen. Şöyle kasalım. Klasik arkadaşlar. Canavarları kapattım. Gerçekten korkuyorum yani. Ondan sonra bana bebe demeyin.
Alalım. Bir sonraki ağacımıza geçelim. İnek var bu arada. Şöyle ağaç ekelim şunu. Kendi skinim. Göstereyim. Kendi skinim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Birazcık böyle kullanalım. Şimdi şu ağaçlardan kesiyorduk. Kesiyorduk da bu nasıl bir ağaç ya? Bok gibi ağaç. Neyse keselim. Şu ağacı kestikten sonra normali alacağım. Normali alacağım derken normal şey. Hani en başta yapmıştık ya, elimizden gözüküyordu içten. Heh. İşte ondan şu ağaç bittikten sonra. Evet, ağaç bitti. Şöyle yapalım. Gördünüz zaten. Ben niye öyle şeyle yaptım ki? Bir 30 tane olacak. Evet. Modern bir ev yapmaya çalışacağım. Şey abi, sonra şeyine difficulty aç derseniz açarım. Oyunun zevki çıkmıyor derseniz açarım. Korksam da açarım yani. Oha. Kutsal. Şaka yaptım. Kandınız mı? Neyse. Şunu da kestikten sonra ev yapacağım. Çünkü çok fazla oyalanmaya gerek yok. Çok fazla oyalanınca da ben başıma geleceklerini biliyorum abi. Sokakta yatacağız. Neyse, şöyle gidelim. Altımızdakilerini de keselim. Bitsin balta, bitsin hadi. Yok, bitmedi. Neyse, güzel bir yer. Güzel bir yer burası. Açıklık güzel. Şey, çanklar yüklemedi galiba, yok. Bakın deniz manzarası da var. Bence evi biz buraya yapalım. Ama tabii ki de kuma değil. Ev güzel olacak, merak etmeyin. Şöyle azıcık daha wooden planks yapalım. Korktum, yemin ederim korktum. 4 tane şöyle 4 tane kalsın. Zaten bir 64 ama yapayım ya. Ne olur ne olmaz. Şöyle 2 tane kalsın. Ya ne yapıyorum ben ya? Şöyle 2 tane. Bak sinirlenmeye başladım. 2 saattir yanlış yapıyorum. Arkadaşlar özür dilerim. Çok özür dilerim. Üf, neyse. Yapacağız artık. Yapacağımız bir şey yok. Yapabileceğim bir şey yok daha doğrusu. O kadar da yaptık ya. Şöyle. Ya ne kadar salağım ben ya. Şöyle. 5 artı 5. Yok lan, o çok fazla olur. 4 artı 4 aynen. Böyle koymuyorsa kırın. Dur şunu. Şöyle. Alsana eline koçum. Niye koymuyorsun koçum?
Of. İlla bana böyle yaptıracak. Niye koymuyor ya? Çok mu fazla? 1, 2, 3. Hayır. Çok da iyi. Hatta şöyle yaparım. 1, 2, 3, 4, 4, 4, 4. Tamam. Yaptım ama olmuyor. Demek ki öyle yapmak gerekiyor. Gerekmiyormuş da. Bu arada 11.0. Doğru mu dedim ben? 11.0.1 sürümünde oynuyorum. Yenisi çıktığında yenisini indireceğim. İçinizde kalmasın diye. Şöyle. Vallahi kaç artı kaç olursa olsun ev olsun yeter arkadaşlar, değil mi? Madene deneyeceğiz az sonra. Şey yapacağız. Çabuk gelişmeye çalışacağım. Köy CD yazmaya çalıştım da yazamadım. Olsun. Beleş yerleşmeyelim arkadaşlar. Beleş yerleşince kötü şeyler oluyor. Şöyle şöyle. Şöyle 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 arkadaşlar. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Aslında aklıma çok güzel şeyler geldi de modern ev yapmak için. O kadar eşyamız yok. Şöyle. Aynen. Go go go. Şöyle şöyle şöyle. Ondan sonra şöyle şöyle. Ev yamuk, ev değişik olacak biraz ama özür dilerim. Lütfen gülmeyin. <laughs> Arkadaşlar yani herkesin başına gelmez mi? Bir yanlış kesmişim. Hiç de uyarmıyorsunuz ama. Şaka yaptım arkadaşlar. Siz nereden bileceksiniz? Şöyle aynen. Aynen cinom aynen. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Bence güzel bir ev olacak. Şöyle. Crafting table'ımızı koyalım buraya. Bir tane kapı yapalım. İlk önce şundan yapalım arkadaşlar. Sonra da bir tane kapı yapalım. Kapımızı koyalım. Şimdi de madene inelim. Hemen şurada bir tane kazacağım da akşam olmaya başladı. Neyse default zaten kapalı. Olsun, ben korkuyorum ya. Vallahi da akşam olmaya başladı. Hiç de oynasım yok biliyor musunuz mu? Ya 8 tane olsun yeter ya, hadi ya. Yemin ederim korkuyorum ya, akşam oldu ya. Ya vallahi gideceğim ben ya. Evde kazarım daha iyi be. Koş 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 koş, eve koş, eve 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 eve. Üstünü de kapatalım.
Birazcık karanlık kalacak arkadaşlar. Sizin bu yüzden çok özür dilerim. Bakacağım video kaç dakika olmuş, ona göre kapatacağım. Hiçbir şey göremiyorsunuz biliyorum, ben de göremiyorum. O yüzden şöyle bir kenara çekildim. Şöyle durdum. Bakalım 9 dakika olmuş. 10 dakika olsun. Şöyle bekleyelim 10 dakika olmasını. Videoları çok da uzun tutmayacağım. Hadi. Sizi sevdim arkadaşlar. Arkadaşlar hadi eğlenelim. Tıp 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 tıp. 10 dakika oldu. Arkadaşlar yeni videolarda pardon <laughs> konuşamadım. Yeni videolarda, yeni oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.